Lan enayi lan. Aa! Lan ne oluyor oğlum? Aa! Lan. Aleyküm. Lan oğlum. Siz bitmeyecek. Evet. Aha. Enayinin işi bitti. Bitti, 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 bitti. Cidden bitti onun işi burada. Bitti, bitti, bitti. Bitti, bitti, bitti. Bitti, bitti, bitti. Bitti, bitti. Yok artık. Du, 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 du. Aa, lan. Gerçekten mi? Evet. Sizinle işbirliği yapacağım. Tamam mısın? Gerçek. Gerçek. Hı? Yok, ben bak. Sadece yapabilir. Ama ölmemek istiyorum. Dur.
O senin özel güçler ne lan? Bu. Bu kadar. Şimdi biliyorum. Du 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 du. Bence burada götür o zaman. Alır. Evet evet bence de. Bence de. Şu kadar kişi anlayabilir. Hmm. Hmm. Hiç gelmiyorsun hiç. Dur dur küçük küçük laf ya. Bizim şu upgrade'li artık şu bizim Titan'ı upgrade aldık. Yani. Biz yani bununla biraz savaş gittik. Vallahi bizim Titan bayağı bir hasar yemişti onda. Arkadaşlar oraları göstermedim bu arada. Oralar çünkü video kaydında değildi. Oraları göstermedim. Ya ne zaman bizim Titan upgrade alacak acaba? Vallahi merak ettim. Lan o! Da git. Gelin bakalım buraya. Tamam. Şu kılıç niye parlamıyor? Yeşil mi olsaydı? Evet, yeşil daha parlak yeşil. Allah Allah. Neyse. Çok da boş yapmayın. Geze git. Ya tamam. Bunu almadım. Neyse daha çok. Ne Buraya gelmeden önce pumpkinlerle boy. Ecevede doki, so Ecevede doki, Ecevede doki, Ecevede doki. Lan yok artık böyle pop. Michael Jackson pop. Ecevede doki, so Ecevede doki, Ecevede doki, Ecevede doki. Lan. Orada bir tane gastro var. Yani gastro demişken patat. Ya da patata adam. Ya, ya, evet ben gastro lütfen yapmayalım. Aa, ye ye ye. Neyse yani bu videomuz bu kadardı. Videoda cidden Apple Upgraded gördünüz. Kendisi bayağı havalı bu arada. Neyse o zaman hadi görüşürüz.